Alparslan'ın kaleye saldırmayacağından emin misiniz Sayın Tekfur? Sayın Tekfur?
Yine Herve konusunu açacaksan hiç deneme bile Rati. O Alparslan'ı iyi tanırım. Maria ve o sefil Türkmenler elimdeyken kaleye taş dahi atamaz.
Türkmenler kaçmış Sayın Tekfur.
Lanet olsun. Ne demek istiyorsun? Ne demek Türkmenler kaçmış?
Maria. Maria da yok. Türkmenlerle kaçmış olmalı. Üzgünüm efendim ama Maria... Maria bir hain.
Beni sen ihbar edeceksin Alpagut. Onlara benim bir hain olduğumu söyleyeceksin.
Sen ne dersin Akça?
Alparslan'a aşık olduğumu, amacımdan saptığımı, bir süredir benden şüphe edip beni takip altına ancak ben bu kaleden kaçtıktan sonra emin olduğunu söyleyeceksin onlara. Söz ver.
Akça!
Seni tehlikeye atamam. Ben buradan kaçtıktan sonra Maria Kekavmenos için zaten ölecek. Ama sen Selçuklu için gereksin. Sen yaşamalısın Alpagut. Beni sen yetiştirdin. Senden şüphe etmemeleri gerek.
Türkmenleri zindana götüren askerleri öldürmüş. Hançeri askerin göğsündeydi. Maria hepimizi kandırmış efendim.
Biliyordum. Maria'nın bir hain olduğunu biliyordum.
Lanet olsun Diyojen! Kes sesini!
Sayın Tekfur, size bu konuda defalarca...
Kes sesini Diyojen! Maria, ben seni kendi kızım gibi sevdim. Kendi ellerimle büyüttüm. Maria!
Er ya da geç ihanetinin bedelini ödeyecek.
Alpagut, sen de kes sesini! Çık dışarı! Çık!
Emredersiniz.
Şu ihanet konusu bittiyse ya Herve ya Alparslan Sayın Tekfur. Elinizde kaleyi koruyacak bir koz kalmadığına göre ikisinden biri bu kaleye kesinlikle girecek. Yerinizde olsam Bizans askerinin başında Herve'nin girmesini tercih ederdim.
Rati haklı. Zaman kaybetmeden Herve'yi kaleye çağırmalıyız. Sizin için bunu kabul etmenin nedenli zor olduğunu biliyorum. Ama...
Ama Maria'nın Alparslan'a olan aşkı bana olan sadakatine üstün geldi. Hiçbir şeyi anlayamayacak kadar saf mı görünüyorum ben Diyojen?
Ben öyle bir imada bulunmadım Sayın Tekfur.
Kendi kızım gibi yetiştirsem de bir Türk'ü Türklerin arasına casus olarak göndermem bir hataydı. Hem de yapmamam gereken en büyük hata. Rati, Herve'yi çağır.
Çağırdım bile.
Burada Herve, içlerinde Ferzat. İki etkili silahla oyunu tersine çevireceğim. Maria'ya gelince bu yaptığının hesabını verecek. Hem de kendi ayaklarıyla gelip verecek. Katakalon Kekavmenos henüz son kozunu oynamadı.